Birisi, aa, kurtaracak birisi yok mu? Ah, ah, ah. Birisi yok. Eh, tabii ki de yok. Artık burada sonsuza dek kalacaksın. Ya yine mi sizsiniz ya? Artık sizden bıktım. Of ya, sizden bıktım artık. Ne kadar kötü birisiniz ya. Çok kötü birisiniz. Ah, seni kurtaramayacaklar bu sefer. Aha, Melon'u ne kadar da güzel kaçırdınız ya. <laughs> Ha, şimdi de sen mi geldin ya? Ha, baba, baba, baba hayır. Baba. Eh, arkadaki kim ya? Bakayım. Ah, bebek melon mu? <laughs> Sen onu kurtaramazsın ki. <laughs> Vay vay vay. Demek öyle. Pumpkin de öldüğüne göre artık siz öleceksiniz. Baby Melon çekil. Tamam, çekiliyorum. <laughs> Üzülme üzülme. Ben onları öldüreceğim. Ama Melon çekil. Aa, kurtar. Kurtar. Aa, ne oluyor? Yine mi çekiyorsunuz beni? Sen şurada kal bakalım. Aa. Oğlum bakalım. Aa, bak. Eh. Hayır. Öldü. Ah. Ölün. Ah. Lan Melon'u işte isabet etti. Ama yine de onlar öldü. Sadece ben hayatta kaldım. Ama hala kaçırıldı. Hala. Immortal'ı basacağım size. Hepinizi Immortal'ı basacağım. Sana bir gel. Sana da Immortal. Lan hayır. Öh. Hayır ya. Yine mi beni kaçırdınız? Kanlar akıyor benden de bir de. Sen öldüğüne göre sen burada sonsuza dek kaçırılacaksın. Sonunda. Ama galiba ben öleceğim. Ben ölemem ki. Ya of.
Böyle bir şey iyi şey olmaz ya. Ben de katilim lan. Ve sen de mi katilsin? Al bakalım. Ah! Lan siz de lan. Ay sizin yanınıza mı düştüm? Ah, yeter artık ama. Aa! Lan Apple nereye gitti? Ha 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 ha. Onu sildik. Lan şunu da çekin bir aradan. Bonnie'yi söyledim ya. Bonnie'den ne kadar kan akıyor. Görmüyor musun? Ha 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 ha. Bunu da attık mı? Demek öyle. Gelin bakalım buraya. Sen çekil Melon. Aslında ben katil değildim. Size şaka yapmak istedim. Ne? Şaka mı yapmak istedin? Lan seni kontrol edeceğim. Ha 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 Melon. Öleceksin. Lan ne oluyor? Lan. Kontrol ediliyorsun. Ha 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 ha. Öl bakalım. Bu da oyun kasıyor. Ha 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 ha. Sen öleceksin. Hayır yapmayın. Aa. Hayır. Babamı öldürdünüz demek. Ah, artık o silindi bile. Ah ha ha. <laughs> Lan ben nereye gittim? Eh, buradayım. Ya of bakın ya of ya. Şu, ne kadar kanlıyım ya. Hmm. Çok kanlıyım. Bana ne, sen öleceksin. Ben ölme. Ah. Demek öyle. Melon'u kaçırdınız ha siz. Ben kurtaracağım. Hoppala. Sen melon çekil. Aa, lan ne yapıyorsunuz? Biz katiliz. Aa. Lan kafama düştü bu ya. Ölün. Aa. Lan ne oluyor? Kan akıyor. Ya. Lan bu kafamın üstündeki de ne? Lan bu ne? Ne oluyor? Ah.
Hmm. Ne yapıyorsunuz ya? Eh, iyi işte. Ah, güzel. Eh, eh, partide var. Bugün de parti. E kanka merhaba merhaba. Ah merhaba dostum. Senin gelmesini bekliyordum ya. O da bir şey diyeceğim. Melon Pumpkin nerede? Evet, Melon Pumpkin nerede? Eee arkana baksana. Yok, arkama bakmayacağım. Artık kandırmayın beni. Hiç arkama bakmayacağım. Bu ses de ne ya? Arkama bakayım. Belki arkamdan geliyordur. Bakayım. Arkamda kimse yok. Bakalım. Aha. İki kişi daha var. O zaman bunları da kaçıracağız. Gelin bakalım buraya. Ah, gelin bakalım buraya. Ah, kaktüs gelmemiş. E kanka vallahi çok iyi ya. Ha, kaktüs de geldi. Sadece melon ve pumpkin kaldı. Ben geldim de melon nerede acaba? Ah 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 ah. Yine de. Ha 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 ha. Arkanda birisi mi var? Ben mi yanlış görüyorum? Neyse, arkanızda birisi yok galiba. O fark etmedi ve elime silah çekeceğim. Lan eline birisi silah mı çekecek, ben mi yanlış? O da her şeyi görüyor. Nasıl bir hissettim. Neyse, minigun'ı da aldım. Şimdi ateş edeceğim. Hem de gizli. Aa! Vaa, al bakalım. Aa! Demek öyle. Oradasınız he? Ha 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 ha. Biz öleceksiniz. Öldük zaten. Ne diyor? Aa! Zaten öldük, evet. Ama siz hala konuşuyorsunuz. Seni sizi sileyim de köle. Artık konuşamazsın. Seni arkaya fırlatacağım. Şunu bir de sevmiyorum ha. Bak resim resim. Neyse ben gideyim. Aa! Ne oldu bana?
Ay. Melonu kaçırdık. Melonu kaçırdınız. Güzel iş ha. Ya of artık yeter ya. Ben de geldim. Red halim öldü, Green halimle geldi. Lan bu iyi birisine benziyor. Şunları da silek ya. Nightmare Foxy sen benim siz gelmemiştiniz ki. Ben geri döneceğim. Ne birisi geri mi döneceğim dedi. I always come back.